Şöhretin Dünyasına Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle şirden mayası kullanmadan, peynir e, mayası kullanmadan nasıl evde peynir mayalayacağımızın e, pratik yolunu anlatacağım. E, çok lezzetli labne peyniri tadında. Eğer e, suyunu iyice süzdürürseniz, üzerine ağırlık koyarsanız köy peynirinden daha lezzetli bir peynir olacak. Ee, inanamayacaksınız. Evde herkes yapabilir. Ben çocuklarıma e, doğdukları günden sonra ek gıdaya geçtiğinde hep peynirimi evde kendim yaptım. Çünkü şirden mayasını bulmak çok mümkün olmuyor. Siz de bu tarifimle çok rahatlıkla evinizde peynir mayalayabileceksiniz. Çocuklarınıza katkısız, doğal peynir yedirin arkadaşlar. Yiyebiliyorsanız kendinize de yapın. Şifa olsun, afiyet olsun. İhtiyacımız olan malzemeler: bir kibrit kutusu büyüklüğünden biraz daha büyük, beğendiğiniz kaliteli bir peynir. Ben ezine peyniri aldım. Tadını da çok seviyorum. Şimdi bunu kullanacağız. Sütümüz hazır. Sütümüzü kaynattık. E, Sütümüzün sıcaklığı arkadaşlar kırk kırk beş derece olması gerekiyor. Ne çok sıcak ne çok soğuk olması lazım. Yoksa peyniriniz mayası tutmaz. E peki e, derecemiz yoksa nasıl anlayacağız diyeceksiniz. Onun da püf noktası var. Serçe parmağınızı sütün içine koyacaksınız. Eğer beş, beşe kadar saydığınızda dayanabiliyorsanız sütünüzün sıcaklığı uygundur. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beşe kadar koyduk. Sıcaklığına parmağımız dayanıyorsa sütümüzün sıcaklığı tamam demektir. Peynirimizi güzelce ezeceğiz. Ben sütü kaşık kaşık ilave ediyorum. Bak, gördüğünüz gibi böyle yoğurt kıvamına getiriyoruz peynirimizi. E, sütünüzü birden çok dökerseniz arkadaşlar bu kıvamı alması biraz sorun oluyor. O yüzden yavaş yavaş ilave ederseniz istediğimiz peynir mayasına ulaşacağız. Çok güzel labne peyniri olacak arkadaşlar bu. Bizim çocuklar bayılıyor. Ben çocuklarımın hep bebekken kahvaltılarına bu peynirden koydum. Peynirimiz hazır arkadaşlar.
Bir yoğurt yapma makinesi var. Eğer elinizde böyle bir şey varsa daha kolay oluyor. Ama böyle bir aparatınız yoksa da aynı yoğurt mayalar gibi arkadaşlar. Bunu sarıyorsunuz ama sıcaklığını çok iyi korumanız gerekiyor. Çünkü yoğurttan biraz daha sıcak oluyor bunun sıcaklığı. O zaman yanına kavanozlarla sıcak sular koyabilirsiniz. Üstünü sarabilirsiniz. Evet. Şimdi karıştıracağız. Böyle karıştırıyoruz. Tadı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben de seviyorum bu peyniri. Çok tuzlu olmuyor. Özellikle bir de maya yapacağınız peyniri suda bekletirseniz tuzu gitsin, daha güzel oluyor. Özellikle bunu fişimize takacağız arkadaşlar. Ee, şu şekilde kapağını kapatacağız. Ben gene de üstünü saracağım. Makineye tak-, fişe takılı olduğu halde yine de üstünü sarıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekiz saat oldu. Bayağı bir <laughs> sarmışım. Hatta şuralara sıcak kavanoz koydum ki çok ısısı düşmesin. Çünkü biraz hava serinledi. Bizimkiler de kahvaltı yapıyorlar. Evet, açtık ama hala sıcak. Çok güzel. Böyle gördüğünüz gibi üzerinde buharlar oluyor. Yani tabii yoğurt yapma makinesinin böyle bir avantajı var. Isıyı güzel koruyor. Ee, çocuklarıma çok güzel yoğurtlar yaptım bununla. Ama artık klasik yöntemle yapıyorum. Bakalım, daha var arkadaşlar vakti. Daha var, olmamış. Gördüğünüz gibi hala daha süt gibi. Bu bakayım. Oo, hala çok sıcak. Kapağını kapatıyoruz. Tekrar sarıyoruz. Yani gerekirse gerekirse on iki saatten daha fazla da tutabiliriz arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Çok da güzel peynir oluyor. Ee, daha istediğimiz kıvama ulaşmamış. sekiz saat geçti üzerinden. Tekrar sardık. Arkadaşlar yirminci saatteyiz. Ve bence artık oldu. Bayağı suyunu bıraktı. Şimdi bunun fişini çekeceğim. Peynirimiz oldu. Ama bunu öncelikle biraz oda sıcaklığında bekleteceğim. Daha sonra da buzdolabına alıp bir on iki saat daha buzdolabında bekleteceğim. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu peynir, bu peynir tuzsuz olduğu için, e, pastalarınızda, keklerinizde kullanabilirsiniz.
Cheesecake yaparken, San Sebastian kek, e, San Sebastian cheesecake yaparken de kullanabilirsiniz. Şimdi dinlenmeye aldım. Ee, biraz yoğurtmuş gibi görünebilir size. Ama bir on iki saat sonra daha farklı bir kıvam alacak arkadaşlar. on iki saat sonra görüşmek üzere. Buzdolabında on iki saat dinlendirdik. Şöyle görmüş olduğunuz peynir altı suyu var. Bu peynir altı suyu da çok kıymetli, çok değerli arkadaşlar. Protein ve kalsiyumdan zengin. Bu suyu da şimdi biz içeceğiz süzdükten sonra. Ee, biraz daha yakın göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi. Yani dediğim gibi ezine peyniri gibi kaps katı değil. Çünkü olması da mümkün değil. Biraz labne peyniri, biraz beyaz peynir arasında bir kıvamı olacak süzdürdükten sonra. Şöyle mi süzdürsem? Hı. Önce şöyle bir suyunu alalım. Biz hani bu peynir altı suyunu da içeceğimiz için bakın gördüğünüz gibi böyle peynirler parça parça geliyor. Şimdi böyle önceden suyunu süzerseniz keseden süzülmesi çok uzun sürmez arkadaşlar. Evet, bence yeterli. İyi, çok ziyan etmedim. <laughs> Şimdi bunu biz eşimle içeriz. Çocuklar da içse aslında çok iyi olacak ama bazen bize özenip içiyorlar. Bir şansımı denerim şimdi. Şöyle görmüş olduğunuz arkadaşlar kalsiyum deposu, protein deposu, probiyotik, yani ne derseniz deyin, şifa kaynağı. Süzgecimizi koyacağız. Süzgecimizin üstüne temiz, süzdürmek için kullandığımız tülbentimizi koyacağız arkadaşlar. Yoğurttan daha katı bir kıvamı var. Aslında daha katı yaptığım zamanlar da oldu. İşte bazen sıcaklık fark ediyor. Bazen sütün kalitesi fark ediyor. Bazen kullandığınız, maya için kullandığınız peynirin kalitesi, kıvamı fark ediyor. Ama dediğim gibi daha kalın, daha kalıplı yaptığımda oldu. Ben bu peyniri arkadaşlar, çocuklarım benim prematüre doğmuşlardı. yirmi beş haftalık doğdular. yedi yüz otuz gram. Biraz zorlu bir sürecimiz oldu. Ek gıdaya geçtiğimde bu peynirden yedirdim. Bol bol yedirdim ve çok severek yediler kahvaltılarında.
Şimdi hepiniz zaten yoğurt süzmeyi bilirsiniz. Yoğurt süzer gibi ya da evde yaptığınız çökelek peynirleri gibi bunu süzdüreceğiz arkadaşlar. Yoğurt süzdürür gibi peynirimizi de süzdürüyoruz damla damla. Bunu bu şekilde birkaç saat süzdürmeye bırakacağız. Yavaş yavaş yavaş. Simay, şimdi ne içiyorsun?
Hmm, bilmiyorum.
Peynir altı suyu.
Peynir altı değil.
Evet, hadi bakalım, sevdin mi?
Evet.
Kalsiyum, protein kaynağı. Bunu içince büyüyeceksin. Yavaş yavaş.
Ailende büyüyecek, bunu ailene de verdi büyüğü. Bütün ailin ailene de verdi büyüğünde.
Evet, ailene de veririz tabii ki. Yavaş yavaş.
Peynirin kaymağından mı yaptın?
Ee, sütten yaptım peynir. Peyniri süzdüm. Peyniri süzünce böyle peynir altı suyu oluyor anneciğim. Çok faydalı.
Çok faydalı var.
Evet, çok faydalı.
Bunu yapayım mı?
Hı, yap bunu, tamam. Hı hı. Yeter mi peynir altı suyu? Hı? İçecek misin?
Seninki nerede?
İçeride. Ben de, ben de içeceğim.
Bütün çocuklar peynir altı gitti.
Abi. Baş parmak anne ördek. Oo, gaz da çıkardık. Anne ördek. Evet. Hı hı. O işaret parmağı.
Bu.
Bu anne ördek baş parmak. Abone olun.
Abone olun.
Like atın.
Like atın, abone olun.
Abone olun. Abone olun. <laughs> Hala damlıyor aslında. Bakın gördüğünüz gibi bayağı bir gene peynir altı suyu çıktı. Benim bu peynirim yumuşak. Bunu blenderdan geçirdiğinizde labne peynir oluyor. Arzu ederseniz daha katı bir peynir yemek istiyoruz derseniz üzerine bu şekilde arkadaşlar ağırlık koyup bunu bir iki saat daha dinlendirirseniz istediğiniz kıvamda olur. Dolaba koyun. bir litre sütten üç yüz gram peynir elde ettik. Gayet güzel bence. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Çocuklarınıza, size şifa olsun arkadaşlar. Afiyetle tüketin inşallah. Sorularınız olursa yorumlar kısmında yazın, sorularınızı cevaplayabilirim.